Dostlar yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Nothing markası yıllardır tasarım anlamında tek düze olan telefon sektörünün daha farklı yüzü olarak yeni ürünler çıkarmaya devam ediyor. Bu ürünler genelde fiyat performans anlamında çok iyi bir noktada oluyor. Şimdi de Nothing üç A adında yepyeni bir seri çıkardı. Bu seriyle birlikte hem arayüz çok daha güzel bir hale geldi, hem kamera kalitesi arttı, hem de telefonlara yepyeni bir fiziksel tuş eklendi. Ama kullanışsız değil, son derece işlevli bir tuş. Elimde Nothing Phone üç A ve üç A Pro var. Bu videoda üç A'yı inceleyeceğim ancak en kısa zamanda üç A Pro'nun da bir videosu gelecek. O yüzden şimdiden abone olup takipte kalmayı unutmayın. Normalde telefon incelemelerine kamerayla başlarım ama Nothing tasarımla başlamayı hak eden bir telefon. Yine farklılaşmayı başarmışlar ve bu farklılığı da tek düze hale getirmek yerine her yeni seride devam ettiriyorlar. Bence bu çok değerli. Arka tarafta yatay üç kameralı bir tasarım görüyoruz. Buraya iki A serisine göre bir kamera daha eklendi ama ona sonra geleceğim. Bu arka kısım önceki seride polikarbonat bir maddeden yapılmıştı. Ancak üç A serisiyle birlikte artık temperli dayanıklı bir cam yer alıyor. Eğer iki A'yı deneyimlediyseniz bu telefonu elinize aldığınızda o farkı hissiyat olarak da yaşıyorsunuz. İçi görünen tasarım da bence farklılığın yanında gayet şık görünüyor. Nothing'in en karakteristik noktası da arka tarafta gördüğünüz bu glif ışıkları. Eminim Nothing telefonlarda bu ışıkları görmüşsünüzdür ama bunlar sadece tasarım için yapılan detaylar değil. Aynı zamanda size birçok konuda yardımcı oluyor. Örneğin bir zamanlayıcı kurdunuz. Buradaki glif ışıkları da o zamana göre yavaş yavaş azalacak ve ekrana bakmasanız da kalan zamanı görmüş olacaksınız. Ya da ne bileyim Uber çağırdınız, yemek söylediniz, size yaklaşma süresine göre buradan adımları yine takip edebileceksiniz. Ek olarak mesaj ve aramalarda da yine farklı ışıklara sahip bu şekilde bildirimler alabiliyorsunuz. Bu ışıkları da glif arayüzünden değiştirip istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben mesela telefonumu sürekli sessizde kullanırım. Ne bileyim arkadaşlarım, ailem, birlikte çalıştığım markalar, hiç kimse eğer kolumda da saat yoksa bana ilk aramada ulaşamaz. Ama Nothing Phone'la birlikte bu sorun çözüldü. Örneğin arama ya da mesaj geldiğinde ekran bu şekilde masanın üzerinde dursa bile zaten ışıklar kendisini belli ediyor. Bu özelleştirmelerde ışık temposu dışında ses değişimleri de var. Yani burada hem şık hem farklı hem de tamamen faydanıza kullanabileceğiniz bir şey var. Glif ışıkları bence Nothing Phone'un en güzel detaylarından birisi ama güzel detay demişken isterseniz başka bir yere geçeyim. Şimdi yapay zeka konusunda artık son bir iki yıldır çok fazla konuşmaya başladık ve birçok marka da artık yapay zekayı olduğu gibi telefonların içine entegre etmeye başladı. Kimilerine sesleniyoruz, kimilerine tıklıyoruz, kimilerini farklı şekilde aktif hale getiriyoruz. Nothing ise burada Essential Key adında yeni bir tuş kullanıyor. Şimdi bu tuş sayesinde aslında jenerik bir cümle olacak ama bu tuş sizin hayatınızın her saniyesine eşlik edebiliyor. Örneğin telefonunuzla ilgilenirken anlık olarak mesela sosyal medyadayken bir şey dikkatinizi çekti. Direkt olarak Essential Key'e bir kere basıyorsunuz. Bu sayede hemen bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Benim favorim ise Essential Key'e basılı tuttuğumuz an. Şimdi bazen aklıma bir fikir geliyor ve bu fikri unutmayayım diye not alıyorum. Bazen o fikri not almayı da unutuyorum. Yani Komple uçup gidiyor. Nothing Phone üç A ve üç A Pro'yu kullandığım dönemde de aklıma fikir gelir gelmez direkt olarak not alma şansım oluyor. Mesela Nothing Phone üç A Pro ile ilgili bir YouTube videosu çekeceğim. En kısa zamanda metin yazmam gerek. Ve elimi Essential Key tuşundan çektiğim anda sesli not kaydoluyor. Peki nereye? Hem ekran görüntüleri hem de seslerin tamamı Essential Space adı verilen bir sekmeye gönderilip burada gruplanıyor. Bu sayede anlık olarak hiçbir şeyi unutmayıp bir kenara not almış oluyor. Bunun dışında Essential Key tuşunun üzerinde tuş kilidimiz, sol tarafta ise ses açıp kapatma tuşlarımız yer alıyor. Alt tarafta ise bir tip C şarj girişimiz var. Telefon elli wattla hızlı şarj olabiliyor. Bataryası ise beş bin miliamper. Bence bu boyuttaki bir telefonun, bu kadar vadeli olan bir telefonun aynı zamanda beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip olması son derece değerli. Genel baktığımızda da aslında Nothing burada hem yapay zeka desteği hem tasarımsal farklılıklar hem de sahip olduğu teknik yeterlilik bence Nothing Phone'u şu anda fiyat performans segmentini kıran cihazlardan biri yapıyor. Ya beş bin miliamper oldukça değerli bir batarya arkadaşlar. Hem de elli watt. elli watt'ı şöyle düşünebiliriz aslında. Sıfırdan elliye yaklaşık yirmi dakikada, sıfırdan yüze de ortalama elli dakikada falan gelecektir. Tabii bu kağıt üzeri bir veri ama pratiğe baktığımızda da çok fazla fark olmayacaktır. Ha, teknik yeterlilik derken de demek istediğim şu: cihazda işlemci olarak Snapdragon yedi S Gen üç yer alıyor. Bu işlemci sayesinde hem iyi performans alır hem de büyük ısınma sorunları yaşamazsınız. Telefon fazla yorulmayacağı için de şarjı içmeyecektir tabiri caizse. Bunun yanında on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık da bir depolama alanı var. Benim diğer videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Ben genelde depolama alanı konusunda iki yüz elli altı gigabayt öneriyorum. Ne size yetmeyecek kadar az ne de abartacak kadar fazla. O yüzden iki yüz elli altı gigabayt fiyatını düşündüğümüzde bence son derece yeterli. Geniş bataryadan bahsetmişken isterseniz bir de kalınlığını söyleyeyim. sekiz nokta üç milimetre dostlar. Açıkçası çok ince bir cihaz olduğunu söyleyemem ama öyle kaba ya da kalın diye de adlandırmam. Sonuçta büyük bir cihaz arkadaşlar ya. altı nokta yetmiş yedi inçlik bir ekranı var. Bu da bir amiral gemisi boyutu. Flexible AMOLED bir panele sahip bu arada. Aynı zamanda yüz yirmi hertz'te bir yenileme hızı var. Hem ekran büyüklüğüne hem paneline hem de yenileme hızına baktığımızda aslında beklentilerin tamamını karşıladığını söyleyebilirim. Parlaklığı ise üç bin nite kadar çıkıyor. Bu da açık alanda, yani güneşte falan sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Kamerayla başlamayayım dedim ama onun dışında her şeyi de anlatmış oldum. İsterseniz gelin bir de kamerayı konuşalım. Burada fiyat performans Android bir telefon kategorisi olarak baktığımızda bence performansı bir tık daha yukarıda kalıyor. Arka tarafta üç tane kamera görüyoruz. Bunlardan ilki elli megapiksel çözünürlüğe ve f bir nokta seksen sekiz diyafram açıklığına sahip. Genel olarak özellikle dış çekimlerde ve kaliteli ışıkta gayet iyi sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Gece ya da düşük ışık çekimlerinde ise bence sizi yine tatmin edecektir. İçine alabildiği ışık miktarı da tabii bu konuda çok etkili. Video tarafında da bin seksen p altmış F P S'in yanında dört K otuz F P S'lik çekimler yapabiliyorsunuz. Burada açıkçası dört K altmış F P S beklerdim, onu söyleyeyim, ama bin seksen p altmış F P S de yine sizin işinizi görecektir. Yine güzel ışıkta güzel sonuçları var çünkü. Aynı zamanda düşük ışıklı ya da hani karanlıkta diyeceğimiz yaptığınız video çekimleri yine fena sonuçlar vermiyor ama çok çok iyi diyemem. Geçen gün mesela bir arkadaşımla birlikte Baturay Özdemir'in gösterisine gittik. Perde arası verildi. Tekrar içeri toplanıyoruz ikinci perde için. O sırada Baturay Özdemir sahnede. Herkes de bir yandan story çekiyor, video çekiyor falan. Ama bütün telefonlar dikey. Ben de şu an Gördüğünüz gibi yatay video çektiğim için de şu şekilde elimde tutuyorum ve faturayı çekiyorum. O da bana dedi ki sen video mu çekiyorsun öyle yatay dedi. Evet dedim ben de. Aç video aç, sana bir şey söyleyeceğim falan dedi. Orada bir şaka yaptı. Hatta istiyorsanız izleyelim, başıma bir şey gelmeyecekse.
Merdan, Recep Bey hakkında söylediklerin hiç doğru değil. Seni kınıyorum. Tamam mı?
Düşük ışıktaki çekimini de böylelikle siz de görmüş oldunuz. İkinci kamera ise sekiz megapiksellik ultra geniş açı. Bu da f iki nokta iki diyafram açıklığına ve yüz yirmi derecelik bir açıya sahip. Diyaframı biraz tereddüte düşürebilir ama sonuçları tatmin edecektir. Ana kameradan uçurum farkları olduğunu söyleyemem. Ki arka kamera setinde Nothing'in asıl yeniliği üçüncü yani telefoto kamera oldu. Buraya elli megapiksel çözünürlük ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir telefoto kamerası yerleştirildi. Bu kamerayla iki x optik zoom yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda otuz x'likte bir ultra zoom imkanı var. Şimdi fiyat performans Android telefonlarında genelde böyle bir beş yüz x yapma derdi vardır. Ama çok yaklaştığında görüntüyü yağlı boyaya çevirdiği sürece aslında çok da anlamı yok bizim için. O yüzden otuz x seviyesinde bir zoom'un en azından yağlı boya tabloya dönmemesi bizim için yeterli olmalı. Demek istediğim de şu, Nothing Phone üç A bu konuda vaadini en azından optimal oranda karşılıyor. Ön tarafta da otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip bir selfie kamerası var. Bu kamera f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Ha, sizin işiniz direkt fotoğraf, video çekmek ya da profesyonel olarak bu mesleği yapmak değilse bence Nothing Phone üç A diğer özellikleri göz önünde bulundurduğumuzda gayet alınabilecek yeterlilikte bir telefon. Hatta dediğim gibi bence fiyat performans kategorisinde şov yapacak. Ha siz derseniz ki ben Nothing Phone üç A'yı sevdim Merdan ama biraz daha bütçem var, o zaman ne alayım? Cevap da bu kez diğer elimde Nothing Phone üç A Pro. En kısa zamanda bu telefonda videosu gelecek. O yüzden dediğim gibi abone olup takipte kalmayı unutmayın. Nothing Phone üç A'da eğer hoşunuza gittiyse açıklamaya linkini bırakacağım. Aynı zamanda düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Siz olsanız hangisini alırdınız diyeyim. Bunun için de beklemeye geçmenizi tekrar rica edeyim. Video hoşunuza gittiyse, sizin için faydalı olduysa beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.